Tükendim.
Gel sen gel. Dur bekle. Ne oldu kuşum sana? Hı?
Burada kalmak istiyorum. Bütün dünya gitsin, burada kalmak istiyorum.
E kal. Hep burada kal.
Faryalı abiye anlattım.
Hı hı.
Aynı Süha Reis gibi. Duyunca taş kesti. Ne oldu diyorum, söylemiyor.
O çok üzüldüğü için öyle tepki vermiştir canım, şey yapma.
Yok ya, göz bebekleri küçüldü. Bembeyaz oldu Ateş.
Allah Allah.
Kim benim babam? Onlar tanıyor.
Gel sen gel.
Neredeler? Bir bilsem.
Onlar da bir bilse. Onlar... Düşünsene seni bulacaklar böyle zeytin tanesi gibi.
Zeytin tanesi mi?
Zeytin tanesisin sen. Üzme kendini.
Dayanamıyorum artık, bulayım istiyorum. Bilmediğin, tanımadığın birini özledin mi sen hiç?
Ben yıllarca seni özlemişim. Yeni fark ettim.
Geçti mi özlemin?
Geçmiyor.
Allah Allah.
Su.
Hayırdır? Öğle vakti niye kapalı?
Ben varım.
Oo.
Ne o? Bir şey yok kızım.
Yok bir şey. Yalnız kalınmak istenmiş.
Su. Bir şey mi vardı canım kardeşim?
Geldim canım kardeşim, gideyim istersen.
Ya gel.
Annem akşama YHM çağrısı yaptı.
O ne?
Yemekte halledecek mevzu.
Vay. Öyle bir gelenek mi var?
Konu ne?
YÖB bir konu.
O ne?
Yemekten önce bilemeyeceğim. Adam Family'ye gelin olmuş gidiyorsun. Ahey ahey.